Evet sevgili çocuklar. Yusuf Eymen'in Hot Wheels tırı geldi.
Açayım.
Sabırsızlıkla onu biz şey yapmayı bekliyoruz. Arabalarımızı yerleştirmek istiyoruz.
Açma yapamadım.
Bu şekilde olacak. Bütün arabalarımızı üstüne yerleştireceğiz. Eymen'cim, tırını şöyle koy ki bütün arkadaşların da görsün. Dur. Dur. Çocuklar. Bu tırımız. Bu tırımız burada. Arabalarımız burada. Gördüğünüz gibi bütün bu arabaları tırımıza yerleştireceğiz. Eymen'cim yerleştir arabalarını sen.
İkinci gün koyuyor.
Sen kafana göre yerleştir. Ama çok güzel tır. Böyle turuncu bir tır. Bakar mısın? 3-4 tane tekeri var. Kocaman kocaman.
Kocaman.
Evet. Çok güzel bir tır. Sanki gerçekçi gibi değil mi? Bütün arabaları alacak mı Eymen bu? Bakar mısın, burada bir sürü araba var. Sanki hepsini alamayacakmış gibi. Aşağıya yerleştir ilk önce istersen.
Önce bunları bir dizeyim.
Ha, üste dizmek istiyorsun bir ilk önce.
Bitsin bunlar.
Tamam. Burada yeşil araba var, beyaz araba var. Turuncu var, tekrar beyaz var. Arka aşağı kısmını da doldur istersen. Devrilmesin. Bak gördün mü?
Aa,
Aşağıyı doldur ilk önce. Evet, aşağı katını doldur.
aşağıya mı doğru?
Evet çocuklar. Eymen alt katlardan başladı doldurmaya arabalarını. Sanki o kadar güzel ki bu tır. Aşağıda da torpido gözleri var. Arabamız bozulduğu zaman arabamızı yapmak için orada tamir seti var. En aşağı kısımda. Sen arabalarını doldur Eymen. Ben sana arabalarını vereyim mi?
Hayır, ben babam istemiyorum.
Sen mi alacaksın?
Evet, ben alayım.
Evet. Tamam, daha girmiyor herhalde. Üst katlara doldur. Ya da aşağı katlara.
Bak burayı bandırmışlar.
Nereye?
Kesmeliyiz buradan.
Tamam, onu sonra ben çıkartırım. Sen arabalarını diz. Ama çok güzel bir tır. Bak bak, arkadan itiyorsun, o kendiliğinden gidiyor Eymen. Değil mi? Ön tarafına koy. İt onu. Bak. Çok güzel. Sen diğer arabalarını doldur istersen. Oradaki arabalarını da koy Eymen. Orada orada. Eymen'cim burada. Burada, buradalar arabaları. Üst katlara koy biraz da. Biraz da üst katlara koyabilir misin?
Önce burası bir bitsin.
Sanki fazla az gelecek araba. Biraz üst katlara koyarsan sanki bu daha sanki 40 tane araba alıyormuş gibi aynı. Halbuki bizim 25-30 tane arabamız var. Üst katlara buralara koy abicim. Koy babacığım yukarılara. Bu kocaman tır. O kadar çok araba alıyor ki. Evet, orası da doldu. İki katımız doldu. Üst katlara da harika kanatları koyalım, olur mu? Eymen. Yusuf Eymen. Üst katlara da harika kanatları koyalım mı?
Buraya koyacağız ama
Harika kanatları üst kata koyalım ki şeylerimiz sığsın. Arabalarımız yeteri kadar dolsun. Evet. Oraya onları koyalım. Aşağıdan birer tane alırız gerekirse. Çok güzel oldu. Aa.
Hiç arabamız kalmadı ki. Nerede?
Şu şeyleri koy. Harika kanatların arabaları var ya. Şunları şuraya koyalım. Birer tane alalım buradan.
Ben de itfaiye aldım.
İtfaiyeyi mi aldın?
Hey,
Tamam. Üst kata da harika kanatları koyalım. Şurada da arabalarımız var. Eymen. Yusuf Eymen. Sen bunları görmedin ki. Bu arabaları da koyalım.
Bunu koyunca sığmıyor bak.
Şunları da koyalım.
Sığmıyor.
Onları yukarı koyalım harika kanatları. Şuraya en üst göze koyalım harika kanatları.
O zaman bu nasıl sığmıyor?
Şöyle şuraya koyarsak sığar. Gördün mü?
Şimdi arabalar da.
Bu buraya gelsin. Ondan sonra bu buraya gelsin. Bir sürü araba aldı bu. Aşağıda bir sürü arabalar var çocuklar. Görünmüyor değil mi? Çünkü bu kocaman bir tır. O kadar çok araba alıyor ki mi? Bak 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 bak. Yusuf Eymen. Hepsini de doldurdu. Sakın kapatma. Kapatırsan düşebilir. Şimdi arabanı sür bakayım nasıl gidecek.
O zaman bunu açamıyorum.
He dur. Şeylerini keseceğiz. Burada bantlar var çocuklar. Şu bantları keselim ki arabamız yürüsün. Şuradan keselim bunları.
Evet, onu kesmeliyiz.
Evet, onları keselim ki gitsin. Dur bakalım, hemen bir keselim onları. Çocuklar, aşağıdaki bağını biz kestik. Arabamız şu an ön kapağı da açılıyor, görüyorsunuz değil mi? Tırımızın önünü böyle açtığımız zaman hem katlanıyor öyle. Arabaları doldururken bu şekilde katlanıyor, açılıyor. Sürerken de onu kapatabiliriz. Değil mi Eymen? Bak arkada kocaman iki tane tekeri var. 50 tane araba alıyormuş Eymen bu.
Önde de iki tane. İki tane arkada, iki tane de önde tekeri var. Kocaman bir tır bu. Şuna bakar mısınız çocuklar?
O zaman bizim başka arabamız yok.
Elimizde 30 tane arabamız var. 30'unu da yerleştirdik.
Ay 30'u bu.
Onu nereye koyacaksın Eymen?
30'ları ya dizelim dizelim dizelim.
Bak bak böyle katlanıyor çocuklar. Böyle oluyor. Çok güzel oluyor. Sür bakayım nasıl gidiyor araba.
Önce böyle burayı bir içine koyalım.
Ama oraya koyarsan nasıl gidecek araba? Kapanmaz o oraya.
Buraya arabaları koyuyoruz ve buraya koyuyoruz, arabaları koyuyoruz.
Ha, oraya da mı giriyor? Aa, Eymen ne biliyor?
Gidiyor.
Bakar mısınız çocuklar? O zaman buraya da araba geliyor. Şuraya da arabalar giriyor değil mi?
Evet, buraya başka araba koy.
Bak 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 bir sürü araba giriyor çocuklar bu arabanın tırın içine. Eymen biliyor. Ben bilmiyorum.
Buraya sığıyor.
O kadar çok araba giriyor ki bu arabanın içine. Aa, burada da yeri varmış. Bak Eymen. Sen şunu görmedin. Bakar mısın Eymen? Sana ne göstereceğim? Sen burayı görmedin. Bak bak. Burası var ya.
Hı.
Burası açılıyor. <laughs> Arabalar buradan giriyor. Şöyle göstereyim sana. Bir tane araba alalım. Tırımızı açalım. Açalım, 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 açalım. Ah, ah. Eymen bütün tırı boşalttı. Gördün mü? Bak buradan doldurduğun zaman şöyle şuradan arabayı sürerek götürüyorsun. Babacığım. Yusuf Eymen.
Hı.
Arabayı buradan böyle götürüyorsun. Buraya bak. Gördün mü? Buradan böyle giriyor.
Buraya ne kıyıyor?
Oraya tamir setlerimizi koyuyoruz. Bunun tamir setleri oluyor. Tırımız yolda bozulduğu zaman tırcılar ne yapıyor biliyor musun? Yolda acıktıkları zaman orada şeyleri oluyor. Gıdaları oluyor, yiyecekleri oluyor. Onları yiyorlar, karınlarını doyuruyorlar. Tırcılar hiçbir yere yemek yemeye gitmiyor. Çünkü bu kocaman tır, devasa bir tır. Yusuf Eymen her tarafa araba koyuyor. Ah, çok hızlı gidiyor bu.
Hey.
Ah.
Ben 5 tane araba koyacağım.
Kaç tane?
3 tane.
Ön tarafına mı?
Hayır, buraya koyacağım.
Bak bak.
Arabaları
Şoför koltuğunun üstüne de araba giriyor. O kadar çok araba alıyor ki bu. Çok güzel araba. Ben çok sevdim. Beraber oynayalım, tamam mı?
tamam. Yarın
Videomuz bittikten sonra ben çok sevdim çünkü. Bakar mısınız çocuklar?
de havayı aç.
Kocaman bir tırımız var bizim.
Bak şuradan sokuyorsun. Eymen, araba buradan binerek gidiyor.
Sen, peki ben de deneyeceğim.
Tamam, sen de dene. Bak kendiliğinden gidiyor. Bak buradan böyle giriyor ya. Buradan giriyor, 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 giriyor. Altına giriyor. 1, 2, 3, 4, 5 tane gözü var. Burası 1, burası 2, burası 3, 4, 5 katlı bir tır bu. O kadar çok giriyor ki araba. Buna 50 tane araba giriyor çocuklar. Ama bizim arabamız 30 taneydi. Biz zannettik ki arabamız dolduracak. Halbuki az geldi. Hepsini dolduralım. Çocuklar bir görsün arkadaşlarım.
Hey, hey, hayır, hayır.
Yok, şöyle görmek için yapıyorum ben.
Hayır.
Sen yine doldurabilirsin istediğin gibi.
Ben buraya.
Ha, oradan mı sokacaksın hepsini de? Bir sürü araba alıyor. Harika kanatları üste koyabilirsin Eymen. Harika kanatlar tırın en üst gözüne gelebilir mesela. Çok güzel oldu. Yusuf Eymen'in tırı var artık. Sabırsızlıkla bekliyordu bu tırını. Artık bütün arabalarımızı yerleştirdik sayılır. Ama girmeyen arabalarımız var. Harika kanatları üst kısma koyabilirsin Eymen. Yusuf Eymen.
Hayır.
Üst katları ne koyacaksın? Üst katlarımız boş kaldı.
Hayır. Dizi koyacağım, polisi koyacağım.
Ha, dizi ve poli. Onlar oraya girmez. Bence yukarıya koy. Yukarılarımız boş kaldı.
Bak polis koydu.
Sen yoksa büyük arabaları mı yukarıya koyacaksın?
Bak buraya koyacağım.
Arkada Yusuf Eymen, arkada büyük tırlar var ya.
Bu da sığmıyor.
Yukarıdaki, arkadaki büyük arabalar var ya, onları üstüne koy istersen.
Nasıl, nerede koyacağım?
Bir getir bakayım bir tanesini.
Küçük.
Küçük değil, bir tane büyüklerden verebilir misin rica etsem? Koy onu bir. Nasıl koyacaksın? Koy bir.
Şundan mı?
Koy bir. Koy bir üstüne. Bak. Çok güzel oldu. Büyük arabalar.
Sığmıyor. O zaman bu da başka araba yok.
Sığmıyor mu bu? Başka araba yok. O zaman biz başka bir Hot Wheels serisi bir daha almalıyız. Hot Wheels arabalardan gidelim. Biraz daha alalım. O zaman dolduralım bunu. Olur.
Baba biraz kutuda arabaları bakalım mı biraz?
Araba bakalım mı? Ama araba kalmadı bildiğim kadarıyla.
Evet. Kutudan bakalım bir.
Bakalım. Diyor ki çocuklar Yusuf Eymen, oyuncaklarımızın içini bir karıştıralım.
Başka arabalarımız vardır, onları da koyalım diyor. Ama bildiğim kadarıyla yok. Yine karıştıralım biz oyuncaklarımızın içini.
Al diyemiyor.
Çocuklar, Yusuf Eymen'in o kadar çok oyuncağı var ki. Tabii ki siz bilmiyorsunuz. O oyuncakların içini bir karıştıralım diyor.
Hayır.
Belki diyor Hot Wheels arabalarımız onun içinde de vardır diyor. O üst göze giriyor Eymen.
Buraya bu.
Üst katlara giriyor. Onlar büyük araba. Babacığım onlar üst kata giriyor. Buraya değil. Şuraya. Bunlar buraya giriyor. Büyük arabalar üst tarafa. Hot Wheels'lar aşağı kata. Tamam. Biz videomuzu kapatalım, bir bay bay diyebilir misin Yusuf Eymen?
Bye bye.
Çocuklar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.